Ah, neredeyim ben ya? Ya seninle birlikte üç oyun oynayacağız. Tamam oynayalım. İlk oyun ne? İlk oyun suların arasından geçme. Tamam. Geçeyim, o kadar kolay nasıl olsa. Şöyle. Huu, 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 huu. Dön dön dön. Dön diyor. Döndüm. Ha, başım döndü. Başım döndü. Oh, tamam. İlk oyun tamamlandı. Sonraki oyun yarın başlayacak. Uyu. Tamam. Uyuyayım en iyisi. Şurası. Şurada uyuyabilirim. Şöyle uyuyayım. yirmi dört saat sonra. Ee, uyandım. Oh. Sıradaki oyun ne? Sıradaki oyun böyle bunlara basarak lava düşme. Tamam. Oyun başlasın. Ah. Ha, ha. Çabuk olman lazım. Uh, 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 uh. Tamam. Şimdi geri döneceğiz. Tamam. Ha, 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 ha. Çok zor. Burası bitiş çizgisi. Oh, oh. Ha, geçtim. Oh. Sıradaki oyun yarın başlayacaktır. Git uyu. Tamam. Tamam. Şöyle gidip uyuyayım. Neyse gideyim en iyisi.
Ee, şimdi halka altı yapacağız.
Şöyle gideyim. Böyle.
Arkadaşlar bu arada sizden ricam var.
Sonra uyuyayım.
İstekleri yollarken lütfen bir tane yazmayın.
Şöyle şurada uyuyayım bari.
dört beş tane yazın yollayın ki alternatif olsun. Sizlere yok demek istemiyoruz o yüzden.
Oh, neyse.
Yazın dört beş tane fazla fazla yazabilirsiniz.
Neyse.
Sadece alternatif olsun.
Uyuyayım en iyisi.
Bir tane yazmayın ricamız.
yirmi dört saat sonra.
İstek varsa
Ee, neredeyim ben?
sekiz on tane yazalım.
Neyse.
İstediğin kadar yaz. on beş yaz fark etmez. Ben bir kelime yaparım programı.
Neyse ya. Neyse. Şöyle. Şöyle gideyim en iyisi. Böyle gideyim. Final oyununa hoş. Hoş. Şimdi. Şimdi. Son oyun olduğu için için e, için en bir seni bekletmem lazım. Tamam, beklet yeter ki. Beş dakika sonra. Buna mı verdin? Evet. Neyse ben bunu içeyim şöyle.
Çalmayacak yüreğim
Oh. Çok lezzetli.
bekleme, arama gururumdan. Seni çok sevse de her şey
Neyse ben bunu içip geliyorum. Oh, bitirdim. Neyse ben gideyim. Şöyle.
Bunu sen biliyorsun.
Şöyle gideyim en iyisi. O içecek ne güzeldi ya. Aman neyse.
Bir şey var. Sana git diyemem. Son sözümü söyledim beni bırakıp giderken. Dün gece pişman olur bir gün dönersen.
Evet, final oyununa gitmek için şu, şu çiçekli yola doğru ilerle. Sana özel yol. Tamam, ilerleyeyim. Şöyle, oha ne güzelmiş burası. Neyse gittim. Şöyle gittim. Oo, nereye ışınlandım be? Sıradaki oyunun şuraya basarak ta buraya kadar ilerlemem. O zaman oyun başlasın. Hmm. Tamam, ilerleyeyim. Şöyle ilerliyorum. Oo, düşecektim. Az kalsın düşecektim. Şöyle bit bitkilere basmadan gideyim. Şöyle. Oha, düşecektim. Çok riskli. Oh, her yerim kaşınıyor. Neyse. Ne yapacağım ben? Ne abi? Oha, gidiyorum. Çok az kaldı. Ve geldim. Neyse. Oraya geldiğime göre göre oyunu kazanmış oluyorum değil mi?
Buradan hareketini yapalım, sakin yapalım.
Hayır. Ne, nasıl hayır? Hayır. Bunun ikinci bölümü var. Hayır. Hayır. Ama böyle şey haksızlık. Sadece üç oyun var demiştiniz. Bu bir sür. Ama sadece sadece üç oyun var demiştiniz. Bu sa- bu sadece bir sürpriz. Ya böyle sürpriz mi olur? Ya neyse. Neyse artık. İkinci bölümün bölümünün gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bayın.